Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 27 Kasım Çarşamba akşam Şanlıurfa altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Toplamda 9 koşu 2 altılı ganyan var. Bir önceki videomuzda gündüz İstanbul tahminlerini de paylaştık. Sıra geldi Şanlıurfa'ya. Birinci koşuyla hemen başlayalım. Kağıt kalem hazırsa maiden bir yarış, 3 yaşlı Araplar dişilere ait 1300 kumda koşulacak bir koşu. 11 ismin mücadelesinde favorimiz 6 numaralı Safkan olacak burada. İzelzade son yarışını ikinci tamamlamıştı. Yunus Çelikbaşı aprantisiyle ilk atımızdır. Rakip olarak kendisine burada 4 numaralı Güven Kızı görüyorum. İlk etapta Aziz Akdemir idaresinde, daha sonra 1 numaralı Aslıkan Kızı Ferit Yardımcı ve son olarak 11 numara Uçacaksın İsa Katar. Sıralama 1. koşu Şanlıurfa'da 6, 4, 1, 11. İkinci koşu şart 4 3 yaşlı İngilizler 1400 kumda start alacak. Son 3 yarıştır kazanan 6 numaralı Coit River İsa Katar'la Banko. Birinci altılar için ikinci koşu 6 numara tek. Üçüncü koşuya geldim. Şart 5 4 yaşlı Arapları 1200 metre kum pisti. Favorimiz 2 numaralı Muş Fırtınası Ferit Yardımcı'yla. Rakibi her ne kadar uzun bir ara sonrası dönecek olsa da kalitesiyle 4 numaralı Gayecan diyorum. Ve yeri olanlar burada son bir at olarak arada pencere bırakmayalım. 3 numaralı Aziz Akdemir'le yazdık. 2-4-3 şeklinde 3. koşu sıralamam. 4. koşuya geldiğimizde ikinci altılı burada başlayacak. Şart 4 dişlere ait 1300 metrelik bir yarış. Bu koşuda ise favorimiz ve önceliğimiz 7 numaralı Arya Liva olacak. Arya Lina bu koşuda son iki yarıştır Mehmet Doğan'la kazanıyor. Yine Mehmet Doğan var üzerinde. Favori olmayı hak ediyor. Rakip 3 numaralı Miss Joy olabilir. Aprantisi Mehmet Şakir'le diyoruz. Onun dışında 10 numara Patria Morte Ferit Yardımcı diyorum ve 6 numara diyoruz. Son olarak da sürprizi Sayan Fırtınası Aziz Akdemir'le. Sıralama ikinci altının ilk ayağı olan 4. koşuda 7, 3, 10, 6. 5. koşuya geçtiğimde maiden bir yarış. Dişlere ait 3 yaşlı Araplar 1300 kumda start alacaklar. Burada favorimiz 8 numaralı Safkan Hacerova olacaktır. Aprantisi Mustafa Işık'la. Arkasından 4 numaralı Ela Kız diyorum. Yine aprantisi Yunus Çelikbaş. 10 numara burada Larissa İsa Katar ilk defa kuma çıkacak. Daha önce çimde denenmişti. 10 numaralı Larissa. 6 numara Gül Ferzinde Aziz Akdemir'le uzun bir araya rağmen yazıyoruz. Sıralama bu koşuda 8, 4, 10, 6.
6. koşu handikap 15, 2 yaşlı İngilizler 1400 kumda start alacaklar. Favorimiz 6 numaralı Line of Lions olacak Ferit Yardımcı idaresinde. Rakibi ise 3 numaralı Aziz Geçgelin olabilir. Aprantisi Mehmet Şakir'le 53 kiloyla ve 2 numaralı Polat Boy diyorum Yusuf Cengiz'le. Sıralama 6-3-2 şeklinde oldu bu yarışta. 7. koşuya geldik. Handikap 14, 4 yukarı Araplar 2100 metre kum pistte start alacaklar. Favorimiz 7 numaralı Kral Efe İsa Katar'la. Rakipleri 1 numaralı Akkor Ateş Hasan Altundağ, 2 numara Alaca Topu Mustafa Işık ve 3 numara Güven Abi Ferit Yardımcı. Sıralama 7-1-2-3 şeklinde 7. koşuda. 8. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1300 kumda start alacaklar. Burada bankomuz var. Son 3 yarıştır ikinci gelen 5 numaralı Hüma Kız'ın Ferit Yardımcı'yla artık uygunlaşan rakipler arasında bir zahmet kazanmasını beklerim. 5 numara bankomuz 5. ayakta. Ve son koşuya geldik. Handikap 16. 2000 metre kum pistte 3 yukarı İngilizler. Bence günün en zor ve en sürprize müsait yarışı. Burada o yüzden kendi tutunuzuz atları özellikle daha fazla dikkat edin. Bizim favorimiz 13 numaralı Armatore Ferit Yardımcı'yla. Yani bir de şunu da belirtmek isterim. Handikap 16 yarışlarda genelde son yarışını kazanan bu kadar at pek toplandığını hatırlamıyorum ama burada mesela son yarışını kazanan 5 taneye yakın at var. Hatta 6 tane mi? Pek çoğu formda geliyor buraya gelen atların. İlginç. Genelde handikap 16 daha böyle formsuz atların toplandığı bir yarış olurdu. Bu sefer böyle denk gelmiş. O yüzden dikkat çektiği için belirtmek istedim bu konuyu. 13 numaralı Armatore Ferit Yardımcı ön planda tutuyoruz. Son yarışını kazanmış bir isim. Daha sonra 9 numaralı Baba Derviş yine son yarışını kazanmış bir başka isim Aziz Akdemir'le yazdık. 6 numara burada Foça Strom İsa Katar'la sürpriz adayımız ve 5 numara Sant of Victory diyoruz. O da son yarışını kazanmış bir isim Yusuf Cengiz'le. Yani ben buraya 4 at yazdım ama aslında kapamalık bir yarış yani. Buradan bir yüksek ganyan gelirse şaşırmam. Tabii ki ama kapanacak gibi de bir bütçe yok tabii. O yüzden sıralama 13, 9, 6, 5. 13, 9, 6, 5 şeklinde 4 atla geçtik. Böylece 9 koşuyu da çok kısaca değerlendirmiş olduk. Tabii ki siz kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Benim ilk baktığımda bültene çıkan atlar bu şekildedir. Sizinle de paylaşmış olduk. Onun dışında bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Beğeni ve yorumlarla kanala desteklerinizi bekler. Herkese bol şanslar dilerim.